Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir Baran'la, ay Baran diyorum, karıştırmayacağım. <laughs> Rüzgar ve Alp'le Sinking Ships oynayacağız. İki tane Robux eşyam var.
<laughs> Gümüş bir şey.
Şici de yok. Bu alabilir ama almıyor. Neyse.
Oğlum çok kaşıyor bunlar.
Arkadaşlar gösterelim, girdiğimizde bakın ne olacak. Aa, bakın işte oyun böyle çökmeye başlıyor. Ben gemiden ayrılayım. Arkadaşlar bu suda sonsuz kalabiliyorsunuz. Oyunun mantığı kalmıyor.
<laughs>
Bir de bu flashlight var. Yani bazen oyunda gece oluyor. Bunu ne oluyor?
Ben de şimdi kalsın oyun.
Abi oyun bende gitti şu an. Videoda izlerseniz oyun... Aa! Aa! <laughs> Beni suya atmadı.
Hayır, hayır.
Aa! Rüzgar öldü, Rüzgar öldü.
Yuh.
Ben hayattayım. Ne oluyor? Geminin altına giriyorum. <laughs> Oyun çok pis bug'a girdi.
Ben gemiden uçtum ve nereye gittiğimi sorma.
İşte bana da öyle oldu. Videodan bakarsın. Ha.
Rüzgar arkana bak bak.
Aha uçuyorum, uçuyorum. Böyle uçuyorum. <laughs> Ne oluyor?
Ben bir daha oynamam.
Ne?
Oyunu bir daha oynamam.
Neden?
Oyun çok kaşıyor.
Ben de.
Ne oldu oğlum, ne oluyor? Oyun çöküyor.
Ben bu oyunu gerçekten Robux'landım.
Ama benim de canım gitmiyor.
Oğlum ben nereye?
Ve benim de canım gitmiyor.
Ya yalancı Robux'lu şey mi aldın?
Evet.
Ya.
Gel.
Kaç Robux almıştın Rüzgar?
Arkadaşlar şu an sadece kafam kaldı, videodan bakarsanız garip şeyler oluyor bana.
50.
Aa!
Yüzümü ne zaman göstereceğim? Ömer yüzümü ne zaman göstereceğim?
50 abonede falan göstereceğim.
İlle patlatmak istiyorum.
Go go go.
50 abonede falan göstereceğim.
İlle patlatmak istiyorum.
Rüzgar ne diyor?
Şimdi ben bu gemiyi son mermisiyle patlatmak istiyorum.
50 milyon olunca 50 milyon olunca yüzünü göster.
50 milyon fazla değil mi? 50 milyonu şu ana kadar <laughs> bir YouTuber, benim tanıdığım hiçbir YouTuber olamadı.
İşte biz. Başladım, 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 başladım. Oğlum çok saçma. Oyunun çıkışı var.
50 milyon aboneye ulaştı mı? O 50 bin abone ulaştı. Ya 50 milyon aboneye ulaşmadı o yalancılar. Bana göre bence ulaşmadı. <laughs> Ben <laughs> 30 milyon değil miydi en son? Aga be.
Ömer bana Nasıl yeneceğim?
Nereden bileyim, oyunu oynayarak yeneceksin. Uy.
Oyun çok kasıyor bana.
Ne yap?
Ben çıkacağım.
Aa, oyun donuyor.
Ya ben çıkacağım ya.
Oğlum video çekiyoruz.
Artık bu oyundan nefret ediyorum. Artık hiçbir şey oynamayacağım.
Video bitene kadar oynamak zorundayız. Çünkü 3 dakikalık video olacak. Arkadaşlar bu arada video niye kısa demiştiniz bir ara?
Ben ezelden beri bu oyunu sevmiyorum.
Bana ne oluyor ya? Arkadaşlar yorum atmışsınız. Kime attı adını unuttum. Neyse teşekkür ederim.
Bu arkadaşlar.
Ne diyeceğimi unuttum.
Bu.
O video neden kısa demişsiniz? Brookhaven Part 1 sanırım.
Ama
Onu biz Atağan'la yapmıştık. Brookhaven Part 1'i.
Ömer seni nasıl bir kişi istedi?
Evet, 1000 kişi izledi beni, daha yeni mi öğrendim? Oy.
Nasıl istedi?
Nasıl izledi acaba? Ünlü mü? Çünkü dedi.
Bu Game'ı sevmişsin bensiz.
O.
Neye çekmişsin?
Bu Game'ın bensiz.
Brookhaven Atağan'la çektim. <laughs>
Bir de bensiz.
Evet arkadaşlar, kısa olduğunun sebebi
Evet.
<laughs> öyle yaptık.
Evet arkadaş.
Benim videolarımı izliyor. Ben bile kendi videolarımı izlemiyorum.
Benden çalmış. Benden çaldı.
Arkadaşlar bu arada ne çalması ya, yalancı.
Çalmıştım. Ben de bir arkadaş çekmiştim.
Ne? Çalmadım ki oğlum, rastgele geldi o. Arkadaşlar şu an videodan bakarsanız suyun altında sonsuz kalabiliyorum da bu ne? Ben hemen yukarı çıksam. Aa, flashlight işe yarayacak burada. Burada zaten ışık var. Nerede doğdum ben? Ne oluyor? Gemi dönüyor.
Ben gerçekten bu gemiyi top mermisiyle vurmak istiyorum.
Dediğinizden tek kelime anlamadım Rüzgar'ın bağırışından. Rüzgar bağırma.
Ben gemiyi top mermisiyle vurmak istiyorum.
Kimi?
Gemiye.
<laughs> Neden böyle?
Gerçekten top mermisiyle vurmak istiyorum.
Ben neden böyle bir ekibe sahibim?
Ömer sakallarım mı çıkmış?
Ben delirdim sanırım.
En sakallı.
Bir şey gibi
Sen bana sakallı mı dedin? He? Deminden atılmalısın o yüzden. Gel buraya, gel buraya.
Ömer değil mi? Ömer kim yolladı videoyu?
Kim nasıl?
YouTube'u kimdi?
Ne yapayım?
Bilgini kullan.
Kerefe bu videoyu izliyorsan yoruma Rüzgar Noob yaz. <laughs>
Benim bütün videolarıma dislike atın.
Ben gelmez miyim oraya şimdi? Arkadaşlar Alp'in videosu var, ona da hepsine dislike atın. Şimdi gelmez miyim ben ona? Neredesin sen? Yanlış. Bu kim lan? O bakayım. Senden var.
Zaten ben abone değilim ki. Abone değilim.
Ömer, hani videonda birisi sana şey açmıştı? Abi. Bunu
Bir saat konuştuktan sonra. Lan videomu 6 saattir izliyor adam ya. Hem Rüzgar sen abonelikten çıktın mı? Ya.
Ben de zaten abonelikten çıkmıştım.
Gerçek mi?
Abone olmuştum abonelikten.
Ömer. Ömer.
Efendim. Efendim. O S H. Lan oğlum o işte şey yazan değil mi? 2 milyon 265 bin 200. Sonra da ardından diğer bu videoyu çektim. Orada 3 milyon 265 katrilyon matrilyon zibilyon tane <laughs> like.
Ömer biliyorsun değil mi? Hiç kimse bilmiyor.
Rüzgar'ın daha çok like var ya.
Bak olmadı değil mi?
Yo oldu, Merkür Taşı oldu.
Bu arada Rüzgar'ın daha çok like var.
Ya milyon diyor, milyon.
12 abone daha fazla ama Rüzgar'ın like'ı daha çok.
Arkadaşlar bir şey oluyor arkadaşlar.
Like'ı var.
Arkadaşlar Alp'in taklidini yapayım mı bak? Alp'in video çekerken taklidini yapıyorum. Arkadaşlar gemi batıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ışıklar söndü arkadaşlar. Arkadaşlar gemi batıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada TV var arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Ama hep arkadaşlar demiyor mu? Alp hep arkadaşlar demiyor musun videoda?
Hatırlamıyorum. Bütün videolarımı silmiştim. En son bir tane videomu
Ömer.
Ben bu yolun sonunda ne var merak ettim.
Ben bu gemiye bir kuruş vermem.
Arkadaşlar ben valla <laughs> ben bu gemiye bir kuruş vermem diyor bir de ya. <laughs>
Ben de ölmedim.
Ben reset çeksem iyi olacak. Reset!
Çıkalım artık.
Zaten 10 dakika doldu. Artık videoyu kapatacağım. Gelin.
Dur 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 ama bunlar hiç kimse yok.
Alp gel hadi öl.
Ay.
Alp gel. Tamam hadi. Dansını yap. Alp Doruk'un dansı yok ki yapsın. Alp hadi bir şey, rastgele bir şey yap. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.